İşçi Partisi Genel Başkan Yardımcısı Bayram Yurtçiçek, AKP'nin Suriye politikalarını eleştirdi. Partisinin Hekimhan İlçe Başkanlığı'nın açılışına katılan Yurtçiçek, 29 Ekim'de Ulus'ta yaşananlara da dikkat çekerek Türk milletinin korku duvarını yıktığını söyledi.
Aslında Irak'ı bölmek, Suriye'yi bölmek, Türkiye'yi bölmektir.
İşçi Partisi Genel Başkan Yardımcısı Bayram Yurtçiçek, AKP'nin Suriye politikasını bu sözlerle eleştirdi.
Amerika'nın desteğinde Suriye'ye saldırttılar. Şimdi Suriye'yi bölmeye çalışıyorlar. Aslında Irak'ı bölmek, Suriye'yi bölmek, Türkiye'yi bölmektir.
Partisinin Hekimhan İlçe Başkanlığı'nın açılış töreninde konuşan Yurtçiçek, AKP hükümetinin Cumhuriyet Bayramı'nı yasaklama girişiminin halkın kararlılığıyla çiğnendiğini söyledi.
Türk milletindeki vatanseverlik duygusunu yok edebileceklerini, bastırabileceklerini zannettiler. Ama Ankara'da toplanan milyonlar şunu gösterdi: bütün bu baskılar artık ters tepmiştir. Cumhuriyet devrimi kazanacak.
Açılış töreninde konuşma yapan bir başka isim de İşçi Partisi Malatya İl Başkanı Arif Doğan'dı. Doğan, Malatya'ya 20 yıl önce yapılan vagon fabrikasının AKP hükümeti tarafından cezaevine dönüştürülmesini eleştirdi.
Bir 20 yıl önce Malatya umutlandı. Bir yatırım geliyor, yatırım olacak diye. Bir fabrika kurdular, hep biz biliyoruz. Vagon fabrikası. Vagon fabrikasını şimdi cezaevine çeviriyorlar, biliyor musunuz? AKP'nin yapacağı yatırım budur. İnsanları sıkacak delikler arıyorlar ve cezaevleri yapıyorlar.
İşçi Partisi Hekimhan İlçe Başkanlığı'nın açılışına çok sayıda yurttaş katıldı.